Merhabalar gençler. Kazanım testlerini çözmeye devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi 10. sınıftan 3 nolu testi çözmüştük bugün. 4. kazanım testindeyiz. Konu içeriği 3.'den çok farklı değil. Yine ampermetre ve voltmetre kaç amperi ya da voltu gösterir gibi sorular gelecek karşımıza. Ama biraz daha devreler karışmış olacak. O yüzden de devreleri açmayı bir daha tekrar edelim. Bir harf veriyorum. Mesela bura K olursa karşıma başka bir devre elemanı çıkana kadar ki çıkmıyorsa aynı noktadır gözüyle bakıp buralara K yazdım. Buralara da L harfi yazdım. Hepsi aynı noktaymış gibi. Bakın şurası bir kavşak varsa başka harf verebiliyordum. Buraya da M harfini verdim. Benim amacım K ucundan çıkıyorum, M'ye gidiyorum. Ben K'dan M'ye gidiyorum. Bir de arada L var. Görünüyor bakın. Şimdi ben K'dan L'ye 12 ohmluk bir direnç görüyorum burada. K'dan L'ye. Bakın dikkat edin. L'den M'ye 4 ohmluk bir direnç görüyorum. L'den M'ye 4 ohmluk bir direnç görüyorum. K'dan M'ye doğrudan giden bir 10 ohmluk direnç görüyorum. Bir de K'dan L'ye giden 12 ohmluk bir direnç daha görüyorum. Ve dikkat ederseniz K ucuna ve M ucuna bir de üreteç bağlı. Ve üreteç 20 voltluk. Şimdi soruyu çözebilirim. 12, 12 paralel bağlı olduğu için 6 etmez mi cevap? O zaman üstteki kol 10 ohmluk direnç barındırıyordu. 6, 4 daha. Burası da 10 oldu. Bir de aşağıda üretecim var. Farkındaysanız 20 volt ya, hepsi de 20 volt olmalı. Çünkü paralel kolların potansiyelleri aynı olmak zorunda. Bu da 20 volt olmalı, bu da 20 volt. O zaman 20 çıksın diye buradan 2 amper geçer ki 2 kere 10 20 etsin. Buradan da 2 amper geçmeli. Demek ki ana koldan 4 amper geçiyor. Bakın dikkatle bakın. Bunları şimdi geriye doğru yazı yaza gidelim. Mesela K'dan M'ye 10 olanın üzerinden kaç geçiyor? 2 amper geçiyor. Bakın K'dan M'ye 10 olan üzerinden 2 amper geçiyor. Öyleyse ampermetre de haliyle 2 amperi gösterir. Nasıl yapıyoruz? Devreyi açıyoruz, soruyu çözüyoruz ve bulduğumuz değerleri geri geri yaza yaza buraya kadar getiriyoruz. Açtığımız devreyi ampermetreye bağlamak ciddi bir risk. Birazdan göreceğiniz sorularda da ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela devreyi açıyorum. Açmaya da gerek yok. Zaten görünüyormuş bakın. 6 ile 12 paralel bağlı. 6 kere 12 72. 6 12 daha 18. 72 bölü 18'den 4. Aslında devremiz şu. Şurada bir 4 var. Burada 4.
Burada da bir, evet, potansiyel fark var. 2 amper geçiyormuş bu devreden. 2 amper. Yo, devreden 2 amper geçmiyormuş. Yanıldım. Hiç bunlara da gerek yok. Şunun gösterdiği değer 2 amper. O zaman 2 kere 6 12 volt ya. Eğer burası 12 voltsa paralel olan kol da 12 volt olmalı. Yani buradan 1 amper geçmeli ki 1 kere 12 yine 12 volt olsun. Oldu mu? Bura 1 amper, bura 2 amper olunca burada 3 amper olur. Bana şimdi EMK'yı soruyor. Bakın benim devremde toplam direncim 4, 4 daha 8 değil mi? Potansiyel farkı bana soruyor. Akımı da beraberce 3 amper olarak bulduk. V eşittir I çarpı R'den. İ'yi 3 aldık. 8'miş dirençte. 3, 8, 24 volt olarak soruyu ne yapmış olduk? Çözmüş olduk. Bir diğer soru. Bakın voltmetreyi ne yapıyorduk? Şöyle bakın şöyle. Bunu böyle yok sayın. Çünkü direnci çok çok büyük. Oradan akım geçmez kabul ediyoruz. O zaman bu haldeyken devreyi yeniden bir çizmek istiyorum. Üşenmeyelim. Mesela diyelim ki şura K olsun, bura K olsun, burada K, burada K, burada K, burada K, L, L, L ve L. Şimdi dikkat ederseniz K'dan L'ye bir direnç var ve 1 ohm kadar. K'dan L'ye 3 ohmluk bir direnç daha var. K'dan L'ye 3 ohmluk bir direnç daha var. Ve K'dan L'ye bir de üreticim var. 42 volt. Peki hiç uzatmaya gerek yok. Voltmetre de K'dan L'ye bağlanmış. Paralel bağlı devrelerde voltmetre hep aynı değeri gösterir. Yani şurada ne görüyorsanız hepsi 42 volt olmak zorunda. Öyleyse cevap için ne demeliyim? 42 volt yani Ceyhan demeliyim. Unutmayın burası da 42 volttur. Burası da 42 volttur. Burası da 42 volttur. Haliyle voltmetre de 42 voltu gösterir. Yine harfle açalım istiyorsanız. Buraya K derseniz daha öteye gidemedik, kaldık. Buraya L dersek burada L olur. Ama unutmayın ampermetreyi boş tel gibi kabul ediyorduk. Burada L. Şimdi bakın K'dan L'ye gidiyorum. K'dan L'ye bir tane direnç var 4. Şunu yazdım. K'dan L'ye bir tane daha direnç var 4. L'den L'ye biz buna kısa devre diyoruz. Gitmemiş yani. L'den L'ye gitmek nedir? K'dan L'ye bir de üreticim var. Gördüğünüz gibi 16 volt. Şimdi burada ampermetreyi buraya bağlamıyorum. Çünkü tam olarak nereye geleceğini bilemem. Ama K'dan L'ye, K'dan L'ye, K'dan L'ye hepsinin 16 volt olması lazım. Çünkü paralel kolların potansiyelleri aynı olmak zorunda. O zaman buradan mecbur 4 amper geçmeli. Buradan da 4 amper geçmeli ki 4 kere 4 16, 4 kere 4 16 voltu versin. Bak bu da 16, bu da 16 olacak ki bu da 16. Paralel kolların potansiyelleri aynı olsun. Şimdi bu bulduğumuz değerleri dikkat dikkat. K'dan L'ye doğru giden 4'ün üzerinden 4 amper geçmekte. Diğer K'dan L'ye giden üzerinden de 4 geçmekte.
O zaman ben elektrik şurada kısa devreye buradan akım geçmiyor. Şimdi iyi bakın. Şuradan gelen 4 L'ye gidiyor. Şuradan gelen de mecbur bunun üzerinden geçip birleşerek gidecek. Yani şu 4 yola devam ettiği için ampermetrenin üzerinden 4 amperlik akım geçecek. Beşinci soruya bakalım lütfen. Beşinci soruyu da ben size yeniden çizmek istiyorum. Şöyle bir yakışıklı hale getirelim. Şu karışıklığı bir halledelim isterseniz. Bakın. Aynı koldaki devre elemanlarının yerini değiştirdim. Birbirine benzerliğini görün diye. Bakın bu 20 volt. Bu da 20 volt. Bu 2 ohm, bu da 2 ohm. Bu da 4 ohm. Şurada ampermetre var. Onu sonra bağlayacağım. Bak şimdi bunu biraz küçültelim mi? Şu 4'e dokunmadım. 20 volt 20 volt yine 20 volt eder. Çünkü üreteçler toplanmaz ki paralel kolların potansiyelleri aynıdır. Ama dirençler için öyle değil. Bu 2 ile bu 2 paralel bakın. Yani buraya K derseniz burada K, burada K. Buraya L derseniz buralarda L oluyor. Hepsi de paralel. Dolayısıyla 2 2 1 eder. 1. Bakın devreniz bu işte. 20 volt 4 1 daha 5'likte bir direnç var seri bağlı. Akımı bulmak istiyorum. 20 voltu 4 1 daha 5'e böldüğünüz takdirde akımın 4 amper olduğunu söyleyebilirsiniz. Siz ana koldaki akımı buldunuz 4 amper. Yani bu devrede 4 amperlik akım geziyor. 4 amper. Bu 4 amperin şöyle değil midir? 2 amperi buradan çıktı. 2 amperi buradan çıktı ki birleşince 4 etsin. Öyleyse şuradaki ampermetre, şuraya bağladığım ampermetre haliyle 2 amperi gösterir. Devreyi tekrar ediyorum. Karışık halden daha sade hale getirip çözdük. Sonra tekrardan eski yerimize geri geldik. Bu tür sorularda geçen testi çözerken, geçen dersimizde testleri çözerken de bahsettiğim bir şey vardı. Reostatın sürgüsü sağa sola giderse artar azalır sorularında. Tavsiye şuydu. Hepsini 6 kabul edin dirençlerin. Artıyorsa 12 yapın, azalıyorsa 3 yapın. %100 garantili çözümdü. O zaman bu devrenin ilk halini şu kabul ediyorum. Bakın aynen bu kabul ettik. Devremizin ilk hali bu. Peki şunu 6, şunu da 6, şunu da 6 ohm olaraktan aldım. Buraya da 6'nın katı olan bir sayı. 6, 12 hepsinin katı 60 volt yazdım. Hadi bu sefer de. Bakın çözüyorum. 6, 6, 6, 6 paralel. Paralel olunca ne olur? Sevgili gençler ne olur? 6, 6. 6 kere 6 36, 6, 6 12'de 3 olur. Yani şurası 3, burası 6. Burası da 60 volt. Yani devrem bu. Şimdi birim zamanda yaydığı enerjiler nasıl değişir? Dirençler aynı olunca birim zamanda yaydığı enerji I kare RT olunca bak birim zamanda dedi. Birim zamanda deyince o güç olacak zaten. Hani birim zamanda yapılan işe güç diyoruz ya. Zamana bölünce I kare R'yi soruyor. Ya bunlar sürgüsü ok yönünde hareket ettiriliyor. K ve L birim zamanda Yaydığı enerjiler nasıl değişir? Ben eşit aldım bunları. O zaman sadece akıma bakaraktan karar verebilirim. Ya da sadece potansiyele bakaraktan karar verebilirim. Olmaz mı? O zaman şöyle yapalım. Arkadaş 60 voltu uyguladık mı? Şurada geçen akımı bulacağım şimdi. 60'ı 6, 3 daha 9'a böldük. Ha, o zaman biraz daha sayıyı büyütelim. 90 volt yapalım. 90 volt olsun. 90 voltu 9'a bölünce 10 amperlik akım geçti. Bakın şimdi. Buradan 10 amper geçti. Buradan 10 amper. Buradan 10 amper. Yani buradan 10 geçti. 10'un 5'i buradan, 5'i buradan geçti. Geriye birleşti. 10 olarak buradan devam etti. Şu anda K lambasının üzerinden 5 amper akım geçiyor. L lambasının üzerindense 10 amper akım geçiyor. Yani bir tek akıma bakarak karar verebiliriz dirençler özdeş olduğu için. I kare R ya R'ler aynı. Biri 5, biri 10. Şimdi ikinci duruma bakalım. Reostanın sürgüsünü ok yönünde hareket ettirince akım şuradan geliyor ya, bak az evvel şu kadar direnç kullanıyordu. Şimdi daha az direnç kullandı. Direnç azaldı. Direnci 3 yapıyorum. 3 olsun ikinci çözümde. 6'yı 3 yapıyorum. Şöyle biraz kendime yer açmak istiyorum. Şöyle biraz kendime yer açmak istiyorum. Yeniden aynı devreyi çiziyorum. Buna 3 adını verdiydik. Bu da 6 olsun. Şu yine 6. Bunda bir değişme yok farkındaysanız. 6. 3 kere 6 18 bölü 9'dan 2. Şimdi burayı 2 bulduk. Burayı 6 bulduk. Bura ne olsun? 6 2 daha 8. O zaman sayılarla oynayacağım. 6 2 daha 8 ya. Şuraya öyle bir sayı seçeyim ki hem 8 hem 9'a bölünsün. 72 volta çevirdim burayı. Biraz somutlaştırmak istemiştim ama biraz eziyete dönüştü. Ama ne demek istediğimi anlayacaksınız şimdi. Olsun, geri sarayım, hiçbir şey olmaz. Ben yeniden anlatırım buraları. Bakın yapmaya çalıştığım şey şu. Her ikisi için en küçük bir ortak kat yakalıyorum. 8 ve 9. Şuradaki toplam direnç 9'du ya. Buradaki de 8 ya. Burayı 72 volt yapıyorum. 72 bölü 9'dan 8 amper çıkıyor akım. Yani ana koldan 8 amper geçiyor. 8'in 4'ü buradan, 4'ü buradan geçiyor. Yola devam edersek buradan tekrar 8 geçiyor. Tekrar boyayayım. Buradan 4, buradan 8 geçiyor. Unutmayalım. İkinci devreye geldiğimizde yani buradan 8 geliyor. 8 buradan, 8 buradan hikayesi. 6, 3, 6, 2 daha 8 diye 72'yi 8'e bölersek burada da 9 amper geçiyor. Yani ana koldan 9 amper geçiyor. 9 amper buradan geldi ya. 6'sı buradan, 3'ü buradan geçer. Hocam nereden anladınız? 6 kere 3 18, 3 kere 6 18. Paralel kolların potansiyelleri aynı olmak zorunda. Buradan da 9 amper geçiyor.
Bakın sadece akıma bakaraktan tahmin etmesi çok daha kolay. Şimdi az evvel K ve L lambalarına bakın. K'dan 4 geçiyordu, şimdi 3 geçti. Akım azalınca haliyle güç de azalır, şiddetli parlaklık azalır. L'ye bakalım. L'den 8 geçiyordu, şimdi 9 geçti. L'ninki de artmış. Bu tür soruları böyle çözmesek daha eziyet olabilir. Yani ben şu anda biraz uzun çözdüm ama somutlaştırdım. Soru hiç hata yapmadan çözülebilsin istiyoruz. O yüzden de bu şekilde uzun uzun çözdük. Azalır artar var mı? Azalır artar D şıkkı gibi görünüyor. 6. sorunun cevabı Deniz. 7'ye bakalım. 7'ye bakalım. 7. soruda ne yapıyorduk gençler? Voltmetreyi kopuk tel gibi görüyorduk. Çünkü direnç çok büyük ki asla akım geçmez. O sebeple şu ikisi olmadan devreyi ben yeniden çizeceğim. O zaman diyorum ki K'dan çıktım. Bakın burada K olur, burada K olur. Karşına bir devre elemanı çıkınca yeni harf yazamazsın. Bura L oldu. Daha öteye gidemedim bakın. O zaman acaba şuraya bir de M desem mi? Bakın. Tekrar ediyorum. Voltmetreleri yazmadan yeniden çiziyorum. Ben K'dan L'ye gidiyorum. Ama arada bir de M var. K'dan M'ye 4 var. K'dan M'ye 6 var. Bakın K'dan M'ye. Peki M'den L'ye ne var? 4 var. O zaman K'dan M'ye 4 ile 6 paralel değil mi? K'dan M'ye 4 var. K'dan M'ye. Nasıl yapsak aslında? Ben uzayacak ama ben bunu devam ettireceğim. Ya da şöyle mi yapsak? Şuradan şu anda bir karar verdim. Şöyle de yapsak olur be. Şu 4'tü, şu 6'dı. Gelin buradan yapalım. Şu iki paralelin potansiyelleri aynı olmak zorunda. O zaman buradan 3i geçerse 3 kere 4 12 ya. Buradan 2i geçmeli. Buradan da mecbur 5i geçmeli şu 4 olandan. Bunları getirin yazın. Bak şimdi. K'dan M'ye 4 olan üzerinden 3i geçiyor. K'dan M'ye 6 olan üzerinden 2i'lik akım geçiyor. M'den L'ye, bakın L'den M'ye değil M'den L'ye yönde önemli. 5i'lik akım geçiyor. Şimdi önemli olan şu, voltmetreler kimi ölçüyor? Bakalım mı? Mesela V1 voltmetresi. Uçlarına bakın istiyorsanız. Biri burada, biri burada. Arada kalan kim varsa onu ölçüyor. Bak şunu ölçüyor. Şunu ölçüyor. 3 kere 4 12. Çünkü V eşittir I çarpı R. 3I çarpı 4'ten 12I olarak buldum. V2'ye bakar mısınız? V2 kimi ölçüyor? Ucun biri burada, biri de burada. Bakın. 2 kere 6 12. Artı bununla beraber sanki bir de şunu ölçüyor. 5 kere 4 20, 12 daha 32 i buldum bunu da. Bunu böleceğim. 12 bölü 32. 12 bölü 32. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 16. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 8. Yani cevap 3 bölü 8 olarak bulunur. Bir diğer soruya bakalım. Burada da A1 ve A2 kaçı gösterir diyor ya. Hiç ampermetre yokmuş gibi. Şuraya K dersek burada K, burada K, burada K olur. Buraya L dersek buralarda L olur. Buraya M dersek haliyle buralarda M olur. Bakın. K'dan M'ye, K'dan M'ye, K'dan M'ye. Şimdi K'dan M'ye hepsi de paralel olduğu için paralel kolların potansiyelleri aynı olmalı. Hepsi için bir ortak kat arayalım. Ben 30'u buldum. Yani buradan 2i geçerse buradan 3i geçer. Buradan da 6i geçer ki hepsi de 30 etsin. Devam. Peki yan tarafa geldik. Şimdi bakın. Burada bu akımlar birleşecek. Öyle mi? Geri ayrılacak. Onu şöyle yapalım mı? Yeniden devreyi çizeceğim. K'dan M'ye sonra da L'ye. Tekrar çizdiğimiz devreye şey yazmayalım lütfen. Ampermetreyi çizmeyelim. Bunu defalarca bugün söyledim. Şurası 5. Şurası 6. 15, 10 ve 5. Şöyle yapalım mı? Arkadaş buradan 2 geldi. Buradan kaç geldi? 3. Buradan kaç geldi? 6. Hepsi burada birleşti. Toplayın 9, 11 etti. 11. 11'in 6'sı buradan, 5'i buradan gider. Bakın yine 30'da eşitlendi. Mecbur bu kurala uyacağız. Yani paralel kolların potansiyelleri eşit olmak zorunda. 6 kere 5 30, 5 kere 6 30 ya da şunların çarpımları hep aynı olmak zorunda. Şimdi bakın ben buraya ampermetre yazarsam iş biraz karışıyor, görünmüyor. Doğru yere bağlamayabiliyorum. O yüzden de tavsiye şudur: bu sayıları alın geri buraya yazın. Bakın iyi bakın. M'den L'ye doğru kaç geçmiş? 6i. M'den L'ye doğru 6 olan üzerinden kaç geçmiş? 5i. Bak bulmaca başlıyor. Şimdi arkadaş buradan 6 geldi mi? Buraya 5 gittiğine göre 6'nın bir tanesi yukarı doğru gitmiş. Devam. 3 buradan geldi. Bir de buradan 4. Bak 4. 2 de buradan geldiydi 6. Demek ki 3 bir daha 4 de yukarı doğru ilerledi. Yani A1 4'ü gösterirken A2 1'i gösterdi. 4 bölü 1'den de cevap 4 olarak bulunur. Umarım anlaşılmıştır. 9 nolu soru. Şimdi diyor ki 18 ohmluk direnç üzerinden 1 amper akım geçiyormuş. Çok basit çünkü paralel kolların potansiyelleri eşit olacak. 1 kere 18, 18. Hepsinin 18 olması lazım. O zaman buradan 3 geçecek ki 3, 6, 18. 3 kere 6, 18. O zaman ana koldan 3, 6, 1 daha 7 amper geçecek. Bu 7 amperin bence 4'ü buradan, 3'ü buradan. Hocam hemen nasıl anladık? Ya çok basit. Bunun şu ikisinin çarpımı aynı olacak şekilde paylaştıracaksınız. Başka şansınız yok. 3 kere 4, 12, 4 kere 3, 12 etsin diye.
O zaman voltmetre kaçı gösterir? Voltmetre 4 kere 3 12 voltu gösterir. Bu da budur. 10 nolu soruya bakalım. Ne yapıyorduk? Devreyi yeniden çizmek istiyorum. K, K, K ve K. L, L, L ve L. Bakın ampermetreleri görmezden gelin. Çünkü bunlar boş tel gibi. Burada 30 volt. Burada 30 olmalı. Demek ki buradan 3 amper. Buradan 5 amper. Buradan 2 amper geçmek zorunda. Peki ana koldan hepsini toplarsanız 10 amper buradan gelmiş ki böyle yayılmış. Peki. 2 böyle geldi ya bak. Hepsi şu eksi uca gidecek. Yani 5 aşağı doğru gidiyor. 3 aşağı doğru gidiyor. Yukarıdan 2 geliyor. Buradan da mecbur 2 geçecek. Yani A1, 2, A2 ana kol olduğu için onu gösterecek. Ufak bir sadeleştirme sonucunda 2 bölü 10'dan cevabımız 1 bölü 5 olarak bulunur. 11. soruya bakalım. 11 nolu soru diyor ki 2000 wattlık bir elektrikli ısıtıcının akım ve gerilim grafiği. Bakalım mı? Herhangi bir yere alalım. V eşittir IR olduğunu bilirsiniz. 50 volt potansiyel fark olduğunda akım 10 oluyormuş. Demek ki direncimiz bizim 5 ohm. İstediğiniz yerden yapabilirsiniz. Yani 75'i 15'e de bölseniz direnci bulursunuz. En yüksek gerilim değeri. Isının dayanabileceği en yüksek gerilim değeri. Isıtıcının dayanabileceği en yüksek gerilim değeri. 2000 watt. Ve şuradan yola çıkalım. İş I kare RT, elektriksel anlamda yapılan iş ısıya dönüşüyor. I kare RT. Eğer güç soruluyorsa I kare RT'yi zamana böleceğiz. Birim zamanda yapılan işe güç deniyor. Şimdi bunun gücü 2000 wattmış. Gücü biliyoruz. Yani ya I kare R'yi kullanacağım ya da I çarpı I çarpı R yazarsam I R'ye de V dersem V çarpı I'yi kullanacağım. Canınız hangisini istiyorsa. En yüksek gerilimi istiyorum, unutmayın. Güç 2000 watt. Direnç ne olur? Direnç 5. O zaman siz akımı bir bulun bakayım buradan. Akım her iki tarafa 5'e bölerseniz I karenin 400 ettiğini ve akımın da 20 amper ettiğini söyleyebiliriz. O zaman aynı bağıntının sağ tarafına bakar mısınız? Bunu V çarpı I'ye eşitliyorum. Güç 2000 watt'tı ya. Sana diyor ki en yüksek gerilim değerini bul. Akımda 20 amper olabiliyor. Başka değil. Şunları her iki tarafa bölersek 20'ler sadeleşince ne olur? Sıfırlar gitti. 200 mü olur? 11 nolu sorunun cevabı 100 olur. Ben buradan V'yi çünkü 100 volt olarak buldum. Cevap Ceyhan. Devam edelim. KL uçları arasındaki potansiyel fark. R1'in gücü. R1'in gücü. R1'in gücü. Şunun gücü.
Şimdi güçten bir daha bahsedeyim. I kare R ya da V çarpı I'den yapılabiliyor. Şimdi ne var elimde? Gücü 125 watt. Akımın karesi çarpı direnç. Her iki tarafı 5'e böldüğünüzde şunlar gider ya. i'nin karesi 25, karekök alındığında akım 5 amper olarak bulunur. Yani bu devreden 5 amper akım geçiyor. Otomatikman aynısı bundan da geçecek. KL uçları arasındaki potansiyel fark. Bakın KL uçları arasındaki potansiyel fark. Yani şöyle yapılabilir. I çarpı R. Ne kadar akım geçti? 5. Toplam direnç. 5 burada, 10 da burada seri olduğu için. Yani 10 artı 5 şeklinde yazayım görünsün. 5 kere 15'ten 75 volt olarak bulunmuş olur. Bunun da cevabı Edirne olur. Evet. Bir kazanım testinin daha sonuna geldik sevgili gençler. Gördüğünüz gibi sorular biraz daha karıştı. Daha dikkat istedi ama hepsi için ne yapmanız gerektiğini tane tane anlatmaya çalıştık. Anlaşılmayan bir yer olursa tekrar izleyebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.